Nisa Hatun, Nora Hatun. Ne işiniz var orada? Hadi sıraya geçin. Hadi.
Nora değil benim adım. Bundan böyle Efsun diyeceksiniz.
Nereden çıktı o?
Şehzademiz koydu adımı. Müslüman oldum.
Madem öyle, Efsun Hatun. Hadi şimdi doğru meşkaneye. Hadi. Çabuk çabuk. Fatma, Fidan. Kim getirdi sizi buraya?
Daye Hatun biz...
Ben getirdim Daye Hatun. Bir sakıncası mı var?
Var elbette. Sen ne akla getirirsin bunları buraya? İkisi de cezalı.
Valide Sultanımız emretti, ben de getirdim. Bir şikayetiniz varsa Valide Sultanımızla görüşün. Fatma Hatun bundan böyle Mahidevran Sultanımızın hizmetinde olacak. Fidan Hatun'unsa harem kalfası olmasını buyurdular.
Büyük belayı defettik.
İbrahim Paşa'mız sağ olsun. Girip zorla çıkarmış dairesinden.
Başka çaresi yoktu. İyi yapmış.
Validem,
Sana bir daha buraya gelmemeni söylemiştim.
az evvel cariyelerden Fatma ve Fidan'ı gördüm. Bana dediler ki onları siz hareme almışsınız. Doğru mu bu?
Başka türlü girmeleri mümkün mü?
Nasıl olur da beni yakmaya çalışanlar hareme alınır? Hani cezalarını vermiştiniz?
Cezalarını çektiler Hürrem. Bitti.
Fatma'nın kellesinin alınması gerekirken korunuyor. Dahası Mahidevran Sultan'a cariye oluyor. Lalezar Hatun'un dilini kesen Fidansa harem kalfası yapılıyor. Kabul edin ki bunlar sizin son çırpınışlarınız validem. Hareket ettikçe batıyorsunuz.
Sultanım, şehzademizin oraya Efsun adını vermiş. Müslüman olmuş. Muhtemelen bu geceyi de şehzademizin yanında geçirecek.
Mustafa'm daha çok küçük. Bir kadına bu kadar meftun olması münasip değil.
Ben de rahatsız olabileceğinizi düşündüm sultanım. Onun için malumat vermek istedim.
Çağır şu hatunu. Neymiş, neyiyle cezbetmiş görelim bakalım.
Hayret doğrusu. Nasıl oldu da kurtuldunuz siz? Nasıl geldiniz tekrar hareme?
Validemiz sağ olsun. Yüce affına mazhar olduk.
Bunun affı mı olurmuş? Koca sultanı öldürmeye kalktın. Diri diri yaktın. Herkesi bu oyuna alet ettin.
Nisa Hatun, üzerine vazife olmayan işlere karışma sen. Validemiz böyle uygun görmüş, sana mı soracaktı?
Öyle ya. Hem biz cezamızı çektik. Pişmanız da. Hepsi geride kaldı. Bitti.
Peki ya Hürrem Sultan? O gördü mü sizi?
Gördü elbet. Nasıl da korktu bizden. Valideye kaçtı hemen.
Gene atıp tutuyorsunuz. Bu söylediklerinizi sultanımız yutturmasın sonra size.
Sen bir sussana. Bizim kimseden korkumuz yok. Hürrem Sultan bize bir şey yapamaz.
Bence buna bu kadar kolay karar verme. Koskoca sultan bunun peşini bırakmaz. Elbet sorar hesabını.
Hele ki Hürrem Sultan. Aha, şuraya yazıyorum. Burada barındırmaz sizi. Üç vakte kadar yolcusunuz.
Senin çenen düştü gene.
Hele bir dokun. Bak bakalım neler ediyorum sana.
Fatma tamam, uzatma. Nisa, sen de defol git şuradan. Başımızı belaya sokma bizim.
Sizin başınız zaten belada. Gözünüzü kapatıp nasıl uyuyorsunuz çok merak ediyorum.